Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese bol ve bereketli üretimler diliyorum. Arkadaşlar bugün gene korona olduğum için tabii ses kaydını sonradan koyuyorum, bilginiz olsun. Bugün arkadaşlar yumurtalar neden boş çıkar onu anlatmaya çalışacağım. Bu yavrularımı da görüyorsunuz. Çoğunluk yavru. Tabii yetişkin de var 5-6 tane içinde. Bu yavrular da korona çıktıktan sonra 10 tanesini falan bir arkadaşıma söz verdim. Onları sahiplendirmeyi düşünüyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Yavru satışım normalde yok. Ya değerini verene veriyorum, öyle söyleyeyim. Gördüğünüz gibi içeride bakın bir jumbo kırığı erkek var. Çekoslovak benim gözümde de jumbo kırığı diyoruz işte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar takımlarım burada. Şimdi sorunlu olan takımım var. Onu göstereceğim. Bu takım arkadaşlar erkek DF 1,5-2 yaşlarında, dişim kırmızı göz. Görüyorsunuz zaten Çekoslovak erkek. Yani 10 numara bir takım oldular. Baktım iyi anlaştılar. Hemen de yumurtayı yaptılar şimdi. Şu beyaz kırmızı göz şu an çıktı dışarı. Beyaz kırmızı göz arkadaşlar. Ben 3-3,5 aylıkken almıştım. Baktım eşe geldi, 3 tane almıştım. Eşe geldi falan. Attım, ne güzel yumurta yaptı. Gördüğünüz gibi 10 numara bakıcı da zaten bir kuş. Bakıcı olacak yani inşallah. 3 aylıkken aldım arkadaşlar. Daha önce eş görmediği için boş yumurta yaptı arkadaşlar. Yani benim kuşum neden böyle yaptı falan diyorsanız ilk hedef budur. İlk öncelik yani hayvanın acemi olması, dişinin. Erkekte de tabii olabiliyor da yani dişilerde daha çok görüyorsunuz bomboş yumurta. Tabii siz telefonunuzun flash'ıyla bakarsanız daha iyi olur. Ben kameraya çekiyorum, ondan dolayı yani flash yapmadım. Şimdi arkadaşlar bunun tam tersi bir de dolu yumurta göstereyim. Çünkü ampulde de yani anlaşılıyor dolu mu boş mu. 5 tanesi de boş arkadaşlar orada yumurtanın. 6. yapmış bugün de. Arkadaşlar bir de dolu mu boş mu diye hemen acele edip erkenden bakmayın. Hayvanlar yumurtasını tamamlasın, arasından 3-4 gün geçsin yumurta yapmasın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dolu yumurta. Hemen almayın arkadaşlar yumurtayı. Çünkü yumurtanın spermle yani damar falan görünmesi için 3 gün falan geçmesi gerekiyor. Bilginiz olsun. Zaten bakıp da anlayabiliyorsunuz. Beyaz, bembeyaz olunca zaten boş. Zaten bakın buradan belli yani. Şimdi arkadaşlar anlamayanlar için isterseniz bir daha göstereyim. Şöyle alalım başka bir tanesini. Hepsi boş arkadaşlar. Bu da dişiden kaynaklı. Dişinin acemi olduğundan. Bakın parmağımın arasında yani bir şey tutmuyor gibi görünüyor. O derece boş yani. Bomboş yumurta. Acemelikten kaynaklanıyor arkadaşlar. Yavruluktan çıkma bir kuş. Zaten bu şunu da belirtmek istiyorum. 4 aylık 5 aylık bir kuş değil. O gördüğünüz kuş 7,5-8 aylık bir kuş. Yani yeni eşe gelmiş bir kuş. Gördüğünüz gibi ikisi de Çekoslovak ayarında. Erkek Çek, dişi Çekoslovak ayarında yerli yani. Kırmızı göz, albino.
Lütfen videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı üretimler.